Bak ya. Ben desem ki seni simit yemeye götüreceğim. 50 tane tatava eder, şimdi simit aşkı tuttu. Biz normalde steakhouse, sushi, balıkçıdayız değil mi?
E tabii uzağa gidince özleniyor değil mi?
Kadir sen hiç uzun zaman yurt dışında kaldın mı? Böyle deli gibi özlediğin bir şey oldu mu hiç?
Yok. Yani daha doğrusu ben hiç yurt dışına çıkmadım.
Nasıl yani, hiç mi? Yani bir aile tatili olur, yaz okulu olur.
Yok. Yani ailemle de tatile çıkma fırsatımız olmadı. Ya annem çalışıyordu ya babam çalışıyordu. İkisinden biri çalışmadığı zaman da köye gidiyorduk Adıyaman'a.
Anladım.
Orası nerede? Deniz kenarı falan mı?
Soğuk bir deresi var yüzmek istersen.
Anladım.
Ya biliyor musunuz? Kadir'in de 3 kardeşi var. Yani çok tatlı değil mi? Evde 4 tane kardeş. Tatile nereye gitsen keyifli olur bence.
Yani eğlencelidir.
Sen ne yapıyorsun peki? İstanbul'da mısın?
Ha yok, ben Lozan'dayım, İsviçre'de. Bunu da biliyorsundur herhalde.
Biliyorum.
Oradayım işte, Lozan'da sanat yönetmenliği okuyorum. Bakalım dönerim herhalde bu sene.
Ben Mert'in yanına gittiğimde road trip yaptık. Acayip keyifliydi.
Hadi ya. Aa, acaba bu yaz buraya geldiğinizde burada da mı yapsak? Şöyle Karadeniz kıyıları falan. Olur mu Kadir? Uydurabilir misin sen de?
Niye?
Karadeniz'e road trip.
Ya Melisa ben senin ne demek istediğini anlasam hani cevap vereceğim de anlamadım ki.
Ya şey ya, Karadeniz'e arabayla tur işte.
Kadir şimdi ben hiç arabaya da binmedim diyecek. Böyle hepimiz burada <laughs> şok olacağız değil mi Kadir?
Yok artık.
Yani bir arabam olmadı da ona da bindik en azından yani.
Saat de geç oldu, değil mi?
Ya hemen mi?
Evet ya. Yani bu sefer öyle olsun. Ama güzel oldu. Kadir'le de tanışmış oldunuz.
Öyle oldu gerçekten. Meşhur Kadir'i de tanımış olduk sonunda.
Ben çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de öyle.
Kadir, olur da bir çılgınlık yapıp yurt dışı düşünürsen ikinizi de bekliyorum. Tamam mı?
Olabilir. Bakarız.
Canım, öpüyorum. Konuşuruz.
Ben de çok öptüm. Görüşürüz.
Eyvallah.
Çok mu sıkıldın?
Sıkılmadım.
Emin misin? Yüzün pek öyle demiyor ama.
Sıkılmadım ama başka bir şey oldu. Nasıl desem bilmiyorum.
Dener misin?
Bak Melisa, ya biz hep farklıydık biliyorum ama... Ya bugün orada arkadaşlarının yanında böyle sanki hiç aynı olamayacakmışız gibi hissettim.
Nasıl yani? Ne fark eder ki? Aynı olmak zorunda mıyız?
Hayır. Aynı olmak zorunda değiliz. Ama ne bileyim yani bugün orada konuştuğunuz birçok şeyi bilmiyordum. Ya geri kalanından haberim bile yoktu yani. Bu zamanla düzelecek bir şey de değil Melisa. Sen hep benden daha görgülü olacaksın. Sen hep benden daha kültürlü olacaksın.
Kadir, beni bunlar ilgilendirmiyor. Beni sen ilgilendiriyorsun.
Ama bu şimdilik böyle. Zamanla da değişmeyecek. Sen de utanacaksın benden.
Saçmalama lütfen ya. Bence evet. Sen haklı olarak muhabbetlerinden çok sıkıldın ve kafanda böyle şeyler kuruyorsun. Ama ben şimdi sana bir dondurma ısmarlıyorum ve bunların hepsini unutuyorsun. İtiraz da kabul etmiyorum. Hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.